Duyduk. Net bir şekilde şunu söyledim ben zaten, açıklamasını yaptım. Bugün dünyanın en büyük felaketlerinden biri olan depremi yaşadık dedik. Ondan önceki 2 senede pandemi süreci vardı. Bu kadar zor bir süreçten geçmesine rağmen bütçemizin hiçbir zaman kesmeyen, hatta belediye başkanlarımız burada biliyorlar. Bu ay bile %11'lik artış var. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu işlerin yapılmasında, hizmetlerin hiç kesilmemesinde, vatandaşın hak ettiği şekilde yaşamasını isteyen, en başta bu işi yapılmasını sağlayan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bize depremin olduğu gün biz o ay memurun, işçinin maaşını verebilecek miyiz dediğimizde memurun, işçinin maaşını bize 15 gün önceden gönderdi ve hiçbir yatırımı kesmeyeceksiniz, halkımız hiçbir hizmetten geri kalmadı, kalmayacak diyen Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunu açık yüreklilikle ve hiçbir şekilde kimseden çekinmeden söylüyorum. Bunun başka bir şey yok ama o süreci de demin anlattım. Bir daha üstünden geçeyim. Bu yolun bu sene yapılmasında sağ olsun il başkanımızın ve vali hanımın konuşması ve bizim il genel meclisinin de 21 üyesinden 16'sının oyuyla bu asfaltımız geçmiştir. Yani bunun iktidarda olan kimin olduğu bellidir, kimin yaptırdığı da bellidir. Sağ olsun bunu en büyük gayrette AK Parti İl Başkanı Sayın Ali Kemikveren'dir.